İnsanlar çok inandı hani şey olmasın hani bir yere git artık yani bunu al götür insanlara hmm. ulaştır. Bu buradaki bu bir yani orada şablonlar var galiba herkesin aklında. Çünkü şimdi hem müzik performanslarında hem e, tiyatro performanslarında dizilerde sinemada filan e, eskiden mutlaka bir yerden başladığın zaman bir hmm. local hero lokal e, evet, evet. şöhret filan olmak yoktu. Bütün dünyada bunu bize aşıladı. Yani önce bir ulusal yıldız olacaksın, sonra bir dünya yıldızı olacaksın ya da kıtasal olabilirsin. Hani Avrupa'da, işte Güney Amerika'da, Kuzey Amerika'da, Afrika'da, e, Middle East'te, e, Kuzey Afrika'da filan bütün buralarda bilinen yani bölgesel ya da ülkesel falan filan. Şimdi e, bu kafa değişti galiba ama eski kafanın bunu anlaması mümkün değil. Nedir hocam durum? Şu kadar bin takipçi evet. YouTube'dan. Evet. İşte şu kadar Instagram'da var. Bizim işte Kadıköy modada şu kadar seyirci var. <laughs> i̇şte bunlar yetiyor filan. Yani bunu ama hadi yırt hani Daha sonra ulusal ve aslında işte ya yani bunu konuşalım. Çünkü burada da mutlaka dünyadaki bütün yıldızlar aynı şeyi yaptılar değil mi? Hepsinin belgeselleri de var. Yani işte mesela bu Whitney Houston'ı şey yapacaklar dünya yıldızı yapacaklar. Buna beyaz şarkıları söyletiyorlar. Orada siyahiler sinirleniyor. Lan sen niye beyaz şarkıları söylüyorsun diyorlar. Öbürü bilmem falan. Yani onun kuralları vardı eskiden. Şimdi daha lokal kalıp arzu ettiği sanatı arzu ettiği şekilde yapmak sürdürmek mümkün. Evet. Yani e ama ya, sen nasıl düşünüyorsun yani genç bir adam olarak sen de o şablonda mısın yani yurt ulan hemen Türkiye çapında olmu yoksa tamam ben bu. Memnun. Ya ben şey fark ettim yaptığım şey aslında benim lokal bir şey değil. Her gittiğimde ben bu gösterimi yayınladım YouTube'da aslında öyle oldu. Hı -hı. İnsanlara bir anda ben de bir baktım izlendi çok izlendi bir anda Hı -hı. gösteri. Ben iyi olduğunu biliyordum gösterimin ama 500 kere oynamıştım zaten. 500 kere sahneye çıkmıştım daha doğrusu. Aynı oyunu değil. Ben 2 senede bir repertuarımı yeniliyorum ki ben heyecanımı kaybetmeyeyim diye. Sıkılıyorum çünkü bir süre sonra. Ya dedim ben bunu artık oynamak da istemiyorum. Ben bunu yayınlayayım dedim. Ee, yeni de şakalar birikmişti elimde. Yani yeni bir gösteri çıkacak malzemem de vardı. Öyle oldu. O benim hiç ummadığım gibi gitti. Yayınladım bir anda bir ayda bir buçuk milyonu geçti. Şimdi 2.7 milyon oldu. Sonra o 3 ay sonra bir 20 dakika daha yayınladım. O da 1 milyonu geçti. O, çok iyi. Nasıl güzel. oldu anlamadım. Ya yani şöyle oluyor. Ben bir miktar bir para ayırmıştım. Reklam yaparım hani izlensin diye. Bir ayakkabı parası ondan harcamadı sağ olsun. Ne güzel <laughs> <ya>. Kendiliğinden <laughs> gitti gerçekten. Şeyden değil yani. Böyle maddi olarak yorulduk falan değil de ben işin şeyindeydim. Ee, anlatamıyorduk. Okan abi yani insanlara bunun karşılık bulacağını bizi çok dinlemediler. Ben Biraz e, sesli olarak yayınlayabilir miyiz bazı bazı <laughs> noktalarını? şey şeyi yayınlayamıyoruz. <laughs> yani o kadar <laughs> e, yayınlanamaz halde. O zaman işte ne gibi? Bak bu da güzel bir hikaye oluyor. Yani o zaman gelin salonda seyredin birader falan Yayınlanamayacak şeyler mi? E, politik şeyler de var içinde. Ha, çünkü. çünkü senin bir de bir hikayen var. yakın ne zaman o? Meral Hanım'ın Meral Akşener'in gelmesi bir, bir ay oldu. Ekim'de geldi galiba. Evet Ankara'da gazetelerde koyunma. çıktı o. Evet. Sen bir şey söylüyorsun, onunla ilgili bir şaka yapıyorsun. Şey demiştim ya babam eski MHP'li kafası karışık. Arada gelip bana Meral Hanım'ı soruyor diye bir şakam var. Ha. O, onu yaptım. <laughs> evet. Meral Hanım da bana cevap vermişti yazın. Nereden ne? cevap veriyor? Instagram'dan story attı bana. Ben çok şaşırdım. Ben berberdeydim. Bakın Hocam arzu ettiğimiz Türk... hareketler. Evet. Ya berberdeydim. Arkadaşım vardı yanımda. Berber kafama alıp soktu böyle. Bir adamın en çaresiz anı yani kafamla bir adamı eli ensende böyle Şöyle bir şey gördüm. Meral Akşener hikayesi senden bahsetti diye böyle. O an daha bunu deliğine bakarken bir sürü şey düşündüm. Ne olarak bahsetti, ne diye bahsetti. <laughs> kötü bir şey mi oldu, Tepkimi verdi, bir şey mi oldu? Dedim ki arkadaşım bir bakar mısın gerçek mi falan filan diye. Ba baktı böyle ben izledim. Telefonum çalmaya başladı bu arada. izliyorum. Bir aynı anda çalmaya başladı telefonum. Onu böyle böyle oldu. Ne diyeceğimi bilemedim. Ay ben bir şey yapmayayım dedim. Böyle Hı? yaptım. Bir şey bir şey yapamam şu an dedim. Yani ne diyeyim şu an dedim. Hı? Bir Hı? şey de o insanlar bu konularda birazcık şey ya. Ben daha çok böyle hani bunun şakası yapılmaz denen şeyler var. Yani illa böyle eci noktalar değil de abi bu toplara girme. Niye? Herkes konuşuyor masadan kalkınca. Hı. Ben bunu sahnede anlatmak istedim ve insanlara da bu karşılık buluyor. Bulmaya devam ediyor. Çok büyük bir sıkıntı da yaşamadım açıkçası. E, yapılabiliyor. Yaptık biz. Kalabalığa da yapalım. Ben herhalde bu 7 ay oldu Mart'tan bu yana. 7 ayda ben 50-60 tane oyun oynadım. Hepsi de dolu dolu sağ olsun seyirci de geldi. Çok eğleniyor insanlar. Çok gülüyor. Aslında bir e, seçim ortamına doğru hızla yaklaşırken sence diyebilir miyiz ki bu e, sahne performanslarını yapanlar ama tabii ki hı hı. E, arkadaşlarımız gibi e, gidip orada çalışılmış hazırlanmış bir tiyatro oyunu sunanlar ya da cabbar gibi eee işte gidip şarkılarını söyleyenler değil de senin gibi e, şakaları test edenler her seferinde de test etmesi gerekenler aslında Hı -hı. gerçekten insanların nabzını tutuyor diyebilir miyiz Hı -hı. Ya evet. Çünkü eğer reaksiyon yani politikacılar almazsan sana sorsalar aslında bir sürü şey öğrenirler. <laughs> Yaptı çünkü deniyorsun onu. Evet. Yani bu şehirde deniyorsun, sonra gidip evet. öbür şehirde Tabii. deniyorsun. İçinde siyasi şakalar da var. Var. Yani ayıp nedir, ayıp olmayan nedir, ne söylenebilir, ne ne kadar konuşulabilir, ne kadar bu meseleyi daha karıştırabiliriz falan. Tabii. Yani bütün bunları sen aslında her seferinde test ediyorsun. Ediyorum çünkü... E, onlar... Yani en iyi kamuoyu yoklaması sende olabilir mi mesela? <laughs> <Şimdi> öyle değil. <diyeyim. gülüyor> <laughs> Şimdi şey her bir... siyasi lideri de <laughs> Ya niye? Evet işte. Ya şöyle benim aslında oradaki anlattığım şey siyasi mizah, politik mizah değil. Bunlarla çok uğraşıyorsunuz. Bunlar bu kadar konuşulacak şeyler değil. Asıl mesele daha özünde ya bizim ürettiğimiz bir şey bu. Dayım ben aslında anlatmıştım. Ya bir, bir genç genç adam var. Cumhurbaşkanı'nın taklidini evet, yapıyor. Ve, ve bana o kadar, o kadar tatlı geliyor ki. Hı -hı. Yani çünkü onun yaklaşımında tabi pek akıllı duruyor maşallah. Yani şakada nereye kadar gidecek, nereye nerede duracak filan çok iyi biliyor ve e, çok hoş gösteriyor. Evet. Çok tatlı. Çok İnsancı. barışçı gösteriyor. Çok insancıl gösteriyor. Evet. Yani. Ee, işte e, bay Kemal Hı -hı. şakaları yapıyor Hı -hı. yani oradan biz sanki öyle bir dünya varmış yani sanki arada Cumhurbaşkanıyla muhalefet e, lideri ara sıra telefonlaşırlarmış birbirlerine Hı -hı. tatlı böyle atışırlarmış aralarında filan gibi bir an olsun birkaç saniye için buna inanıyoruz gibi. sonra hemen ayılıyoruz ama Tabii zaman <laughs> Sonra evet. Dolu <laughs> bir bildirim geliyor hiç öyle değil, <laughs> değil evet, mi? Evet. Yani ama ne kadar aslında komedi ne kadar evet bu topraklara ait ve ne tatlı yani ama onu tabi yasaklamaz yani sen şurada dur sen şurada dur hafif sağa dön falan demezsen tabi komedi özgür ortamında evet. çok barışçı oluyor aynı zamanda. Ya yani bir ajandayla hiçbir şakayı yazmadım ben bu şakayı yapayım da böyle bir şey geçsin. Peki ama durayım diyorsun. Nasıl yani? Ya bu kadar da demeyeyim diyorsun ya. Yani. Tabii ki diyorum. Onu demezsem olmaz. Çünkü onun da alamet farikası o bence. Ha. Bir noktada onu yapabilmek <laughs> yani o başka konular hakkında. Yani turneye gittin, şakaları yaptın, dur bakalım o şehirden çıkış da var sonra. Ta Tabii ama işte ben onu <laughs> öngörüyorum. Ki başka bir şehre de gidelim değil mi? <laughs> ben onu öngörüyorum. Oraya diye. yerleşmeyelim Tabii. yani. Tabii. yani. Ya Şimdi da hangi şehirdeyiz? <laughs> <laughs> ya. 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 yok sağ olsun gelenler de benim muhatap olduğum kitle çok güzel bir kitle. Yani gösterime gelenler. Çok akıllı esnafla öyle değil de yani böyle ne yapmak istediğimi, niyetimin çok farkındalar. Hani hmm. bir şeyci değilim ben. Zaten gösterim münitaj olarak da büyük bir kısmı bunu tutmuyor zaten. Hmm. O gösterim de tutmadı ama çok daha dikkat çek. <laughs>